Evet arkadaşlar, kanalıma, evime, yuvama hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bizler çok şükür iyiyiz. Bugün ev çok sessiz, sakin. Üçü de yok. Kuzucuklarım, cücüklerim. <laughs> Ona cücüklerim diyorum onlara. Üçü de yok. Konuştuk, iyiler. Baya yani sevgi diyor, baya akıllılar, rahatlar bilmiyorum ama dedim o zaman senin yanında öyleler. Bizde hep öyle değiller vallahi. Üçü bir araya gelince özellikle Havin Bilal. Ay özledim ama kuzucuklarımı. Akşam görüşürüz. Kuzucuklarım gelir akşam. Öyle. Ben ne yaptım? Vallahi bayağı bir uzandım, yattım, dinlendim. Ondan sonra kalktım, evi bir sildim, süpürdüm. Ve e, şimdi de e, kaynımın e, ve kaynanam e, yani halamın bana gönderdiklerini size gö- göstereyim. Hemen şöyle e, bunu buzluktaydı, çıkardım, dedim çözülsün. Böyle e, hemen şey yapayım. Böyle biraz çökelek çözüldü. Onu hemen paket edeceğim. Böyle de bir ev peyniri. E, çok güzel. Kaynanam kendi yapıyor zaten. Şöyle bu da çökelek. E, bu kaynanamın. E, bunlar da kaynanamın. Kaynanam. Oy. Gerçekten işte anne yüreği. Şöyle ceviz kırmış. Kırmış içini böyle çocuklara yollamış, torunlarına. Şöyle fıstık. Şöyle de bağın şeyleri, kuru işte kırma, muska diyorlar ya, muska tatlısı. İşte tarhana, kaynanamın sağ olsun. Vallahi kesesine bereket.
Kaynım da bana kahve getirmiş. <laughs> Sağ olsun. Dibek kahvesi. Şöyle Türk kahvesi ama dibek. Çok değişik. İlk defa bunu gördüm. Deneyeceğim kesinlikle akşam. Sağ olsun, kesesine bereket ve bana şöyle de biraz Türk kahvesi çektirmiş. Böyle havasını aldırmış sağ olsun. Gerçekten kaynıma Allah razı olsun. Kahve sevdiğimi çok seviyor. <laughs> Çok biliyor. <laughs> İsmim kahveyle meşhur ya. Sağ olsun gerçekten. Sevgiye dedim kahve makinesinde kahve de e, kaynımdan artık içerim bol bol. Şuraya hemen koyun ben kahve köşeme. <clears throat> Öyle. Ee, Rabbim güle güle yemeği nasip etsin. Kesesine bereket. Kaynanamın da kaynımın da sağ olsunlar. Ee, <laughs> şu valizi de göstermek istiyorum ama Sevgi'ye kızdım. Yani ne gerek var? Almış. E, bizim valizle gitti kaynım. O da kırılmış. Bunun bir beyazıydı aynı şekilde. Beyazıydı bu sertleri. O da kırılmış zaten. Kırıldığı için eltim gitmiş bunu almış yerine. Dedim sen niye aldın? Kızdım yani, Hasan da hatta dedi niye sen söylemedin falan. E dedim söyledim ama dedi ki yok ben alırım, rahat etmiyorum. Öyle. Zaten bir baktım almış artık. Aslında bana söyledi artık almıştı. Sadece rengi benimki beyazdı diyor. Eğer istiyorsan beyazı değiştireyim dedim. Yok. Sen niye aldın zaten? İşte onu şimdi kilere indireceğim. Sonra da e, şey katığı, katığı diyorum. İşte e, onun adını unuttum ya. Peyniri çökeleği buzluğa atacağım. Pay yapıp. Öyle. Yine de sağ olsun gerçekten. Düşünmüş, düşünmüş ama gerçekten de bir şey olmaz. Hani biz valizdir diyorum sevgi diyorum, insan insanların elinde ölüyor. Yani yapacak bir şey yok. O da diyor yok. Diyor ben öyle şeyler sevmiyorum. Kimsenin şeyleri benim için şey olmasın. Zarar görmesin. Görürse de ben rahat etmiyorum almadan. Sağ olsun. Yani ince bir düşünce gerçekten. Şimdi de kilere iniyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Günaydın arkadaşlar. Pazartesi gününde. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Burada Bilal'ım. Turistlerim geldi. Akşam zaten gittim. Tek tek hepsini, üç, üçünü öptüm. Burada Havinim. Ye, güzel miydi? Yengegül'de Opugül'de kalmak. Uy, bir daha gideceksin mi öyle? Uy.
Ama anne Beren belki sechs Uhr vierzig'de kalktı.
Hı. Uy, kuduk kuduk. Senin için nasıldı Bilal? Güzeldi. Hı?
Evet.
Uy, bir daha gideceksin mi? Hı?
Evet. Ama Beren, Beren hiç yatmadı, bağırmamıştı.
Kuduk.
Tek bak, sechs Uhr vierzig'de bak böyle kalktı.
Hı.
Ben gözümü böyle açım görmesin diye.
Hı. Hivda'yı bıraktım ee, okula.
Ama böyle de yaptı.
Şimdi de Bilal'ı abine. Öyle mi yaptı?
Evet.
Kaldım. Trafikler sabah çok yoğun. Çocuklar okula gidiyor diye hep işe gidiyor millet. İşte öyle. Akşam geldim, üçünü öptüm, yatıyorlardı zaten. Sevgi gelmiş, hepsine duş. Hani zaten Bilal Havida kendi yapıyor. Havini duş yapmış. Hepsini yatağa koymuş. Allah razı olsun gerçekten. Hasan gelince de o gitmiş. Öyle benim için de bir güzel değişik bir şey oldu böyle. Güzeldi vallahi konser. Öyle. Ee, ama konser bayağı bir uzun videolar çekmiştim. O yüzden e, yani bu, bunu izlediğinizde bu sonraki gün yüklenecek bu vlog video. E, temizlik yapmıştım pazar günü falan. Gitmeden önce konsere. Onları hepsini pazartesi videosuna ekleyip yükleyeceğim. Ee, paz, yani pazartesi yükley, şey, salı günü yükleyeceğim. Ama konseri de pazartesi, yani bugün izleyeceksiniz. Yükleyeceğim. Sadece konseri ayrı yükleyeceğim. Ee, pazar günü yaptığım işleri ve pazartesi günü rutinimi de beraber salı günü yükleyeceğim. Öyle. O yüzden öyle. Haydi bakalım. Sonra görüşürüz. Ben çocukları bir bırakayım eve. Bugün hatta arıtmacı gelecek. Benim e, arıtmam vardı. Yani arıtma sistemi suda. E, bu eve taşındığımızda işte adam hemen gelip yapamadı. Tatildeydi. İşte bugün gelecek. Bugüne kadar hazır alıyorduk. Musluk suyu da içiyorduk vallahi. Çünkü genelde bu bölgenin musluk suyu temiz, kireçli değil. Hazır alıyorduk ama muslukta da içiyorduk. İşte bugün adam gelecek, onu ayarlayacak inşallah. Artık su almak yok.
Ben hep Mustafa
He, ben musluk suyu seviyorum vallahi. Bilmiyorum, musluk suyu daha <laughs> lezzetli geliyor bana. Öyle bugün de o gelecek, onu yapar işte. Öyle, hadi bakalım, sonra görüşürüz.
Anne, sana güzel bir tane haberim var ha.
Söyle bakalım güzel haberi.
Ha?
Ne?
Bak, ben tamam Mittwoch direksiyonum gelecek ya.
Evet.
O zaman.
Sizler nasılsınız? İyisiniz? Çoluk çocuk inşallah iyisiniz.
He, sağ ol Hikmet abi. Çok şükür sağ ol.
Mehmet iyidir.
Hepsi iyiler.
İyi, Allah iyilik versin.
Sağ ol. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, şöyle ee, abi şey taktı arıtmayı. Şöyle ben burayı bir toparlayayım, düzenleyeyim. Şunları yerine koyayım, sileyim. Şunları değiştirdik zaten, şu filtreleri tamamen değiştirdik bunu. Çünkü adam dedi bir sene daha süresi var. Ama ben dedim tadı değişmiş suyun. O yüzden dedim değiştir, o da değiştirdi. Öyle. Bunların suyu iyice süzülsün, çöpe atacağım. Bakalım. Şimdi bir yandan da çocuklara makarna suyu ocağa verdim ki makarna yapayım. Ben de buraları hemen sileyim. Arkadaşlar öyle bir üşüyorum ki bilmiyorum. Hasta ya oluyorum. Anlamadım. Ya hasta oluyorum. Neyse ama kendimi de iyi hissetmiyorum. Böyle bir çamaşır suyuyla vallahi böyle şöyle temizleyeceğim. Ondan sonra sıcak su da koydum vallahi. Şöyle bir altı sileyim, eşyalar yerleştireyim. Buraları bir temizleyeceğim, gidip uzanacağım. Çok üşüyorum. Neden böyle üşüme tutuyor beni? İnşallah hasta olmuyorumdur. Titreme tutuyor. Ve biraz boğazım da ağrıyor yani. Ne yalan söyleyeyim. Boğaz ağrım da var hafif. Ay. Ben çocuklara bir makarna yapayım. Ondan sonra zaten şey de var. Ee, dün zaten malum evde değildik. Ma önceki günden tarhana çorbam var daha. Bir de brokoli haşlamıştım. O var. Hepsi onu yoğurtlarım. Ee, tarhana çorbasını ısıtırım. Makarna. Bugün böyle olsun. Allah'ım güle güle yemeği nasip etsin. Ben şöyle altına da şey sereceğim vallahi. Ay.
Şunun altını şöyle tempo sereceğim. Çünkü önce bir şey sermiyordum. Ben sevmiyorum bir şey sermeyi. Hani tamam temiz oluyor şöyle ama <laughs> sevmiyorum, bilmiyorum. Ama önce mesela bu su şeyleri yoktu. Şimdi su damlar, şu olur, bir şey olur. Peçetelere sereceğim şöyle. Heh. Yani su damlamasın. Damlarsa da tahta şişmesin. Heh. Evet. Şimdi hemen onları yerleştireyim. Evet. Oldu böyle.
Evet <clears throat> arkadaşlar. Şimdi çocukları almaya gidiyorum. Buradan alayım çocukları. Ay donuyorum, üşüyorum, boğazım ağrıyor. Ama hava da buz gibi. Şimdi hava böyle üşümezsem, şu olmasam yürüyerek gider alırdım. Üşüyorum. Ama gerçi daha şey, Havini uzak. Havini yürüyerek alamam. Bilal olur da Havin olmaz. Güneş var ama güneşe aldanmayın. Buz gibi. Oh ama arabanın içine şey vurmuş, çok güzel. Oh güneş. Ah, arabanın içi bari sıcak, oh be. Ay, hadi bakalım.
Power off. Use display.
Gidelim. Kızım ne yapmış? Peki senin yüzüğünü kim verdi sen dedim?
Elif diyor bana geçen yaptı.
Abo. Sana Geschenk yaptı. Elesio. Sen geri vermeyeceksin.
Aa. Hı-hı.
Sana verdi tüm.
Anne, anne.
Sen ruju verdin mi kıza? Arkadaşına? Hah, aferin.
Hı?
Bu da sana tarağı verdi mi? Aferin. Hadi gel.
Anne ben o sorumu unuttum.
De tamam, sonra alırız yarın.
Anne burada.
O da. Sen beni kandırıyorsun her zaman. Sen bana şaka yapıyorsun. Neden ama? Ver tutayım. Ver.
Anne bu dışarıya çıkıyorum.
Ay düştük. Ha? Ay abi. Ha?
Öyle
Elesi yüzük vermiş bir de.
Anne içinde çocuklar da var.
Ayıp ayıp. Şokolade var.
Sevmiyorum.
Nasıl?
Ben içine şokolade sevmiyorum.
Uy, sana sade mi alayım? Tamam. Sen anneyi özledin mi yenge Gül'deyken? Oy! Öpeceğim, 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 öpeceğim. Ay çiçek alacağız. Çiçek sezonumuz da açıldı. Sen bir çiçeksin. Çiçekli taçlı. Tacını unutmuyor. Anne benim ellerim dolu.
Evet.
<laughs> Oraya indir. Dankeschön yine de.
Ne?
He. Ama sen bu <laughs> yani bu tacı ne?
Bunlar
<laughs> Hiç bırakmıyor cadı ya. Süslü kokuş. Ama şu çantanı bugün bir yıkayayım değil mi? De yeter yeter gel hadi gel arabamız şeyde gel.
ben önce bunu yapacağım. Tamam.
Anne yeter ama arabamız şurada abi şey ceza yazarlar hadi. Bugün de böyle arkadaşlar makarna yaptım.
Ya mama.
Ee, karnabahar, tarhana çorbası şöyle. Haydi bugün ayın şey bugün ayın on yedisi ve orucumuzun on yedincisi. Hadi Allah kabul etsin herkesin oruçlarını.
Anne on yedinci değil.
Hadi bakalım.
on yedi. Aa doğru.
Evet arkadaşlar. Çocukları yatırdım. Saat şu anda sekiz buçuk ve bir kahvemi yaptım. Şöyle kendime bir <laughs> masa hazırladım. Şöyle şekil e, Türkiye'nin fıstıklarından. Annemin, e, kaynanamın gönderdiği fıstıklar. Annemin de gönderdiği lokumla e, bademli şeker. Dedim şöyle kendime bir kahve keyfi yapayım. Şöyle Deha eşliğinde tabii ki. Deha'yı dün izleyemedim. Geç geldik konserden. O yüzden günümüzde zaman olmadı. Zaten her e, ara koridor silme sırası bendeymiş. Onu geç fark ettim. Hemen orayı da sildim. Ondan sonra iftardan sonra hemen e, bak, şey, merdivenleri de sildim.
Kimler?
E, bulaşıkları falan toparladım. Makineyi boşalttım. E, çamaşır makinedekilerini kurutmaya attım. Bulaşık makineyi boşalttım. Ne bileyim lavaboyu toparladım. Ay.
İçemiyorsun değil mi?
Neyse yani bittim. Ben de bittim. İşler de bitti. Ee, şimdi bir kahve keyfi yapacağım. Daha Hasan'ın gelmesine biraz var. Öyle. Size de burada bir merhaba diyeyim dedim. Günün e, özetini geçtim resmen sanki. Ee, öyle. Ama bu aralar bilmiyorum çok uykum geliyor. Neden bilmiyorum. Acayip. Oturduğum yerde uykum geliyor. Bilemiyorum. Bu kadar da olsun değil mi? <laughs> Vallahi diyorum yemeyeyim ama diyorum ama ben oruçluyum, biraz ihtiyacım var değil mi?
yirmi yirmi beş yaşındaydım.
Öyle. Neyse hadi bana afiyet olsun. Bir yudum kahvemi alayım. Sizin eşliğinizde.
O dönem tek başımaydım.
Çok seviyorsunuz kahve içişimi.
Benim arkamda kimse yok.
Ama kahve de güzel yani, içilmez mi? Şöyle annemin lokumundan. Hmm.
Nasıl olduysa
Bu renkli lokumlara bayılıyorum zaten.
biz Bantut ayı gibi bir herifle dalaştık.
Hmm.
Herifi öldüreceklermiş düşmanlar.
Bir de şey fıstık.
Ben boğazımı sıktım.
Şu tırnaklarımı da keseyim.
Öleceğim.
Hemen ben böyle oluyorlar. Gıcık alıyorum. Şey, kesim diyorum, temizleyeyim şu ojeyi.
Sonra ya
Unutmadan şimdi buraları da hemen temizlerim.
dişlerimi canavriyle boğazına geçirdim ama.
Hadi bakalım. Bugünlük bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere diyorum.
Çıkarttım başım.
Bu arada göz hakkınızı helal edin. Hangi saatte izlediğinizi bilmiyorum. O yüzden e, iftarda izliyorsanız hayırlı iftarlar.
Belki o yüzden.
E, sahurda izliyorsanız hayırlı, hayırlı sahurlar. Oruçluyken izliyorsanız ah, göz hakkınızı helal edin ve Allah kabul etsin. Hadi bakalım. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bu arada arkadaşlar bir şey unuttum söylemeyi. Ee, bir takipçim gerçekten hmm, çok vefalı bir takipçi. Çok rahatsız, kanser hastası. Ee, Urfalı Gülsüm.
Gülsüm ablacığım çok geçmiş olsun Rabbim. Aa, şifalar dilesin, şifalar versin sana inşallah Rabbimden.
Canını sıkma bana.
Gönü, e, gönü dilekten,
Her şeyin saati.
gönü, gönlü, nasıl oluyor? Canı gönülden sana dua ediyorum ve Rabbim inşallah yarınki ameliyatını başarıyla sonuçlanmasını nasip eder. Bu mübarek günlerin hürmetine inşallah. Sizlerden de ricam bu ablamız için e, dua edin. Yarın ameliyat olacak. İnşallah Rabbim şifalar versin. İnşallah Rabbim e, temiz sonuçlar almayı nasip etsin inşallah. Gülsüm ablacığım seni çok buradan öpüyorum. E, dualarım seninle. Umarım inşallah e, güzel haberlerini bekliyorum. Lütfen beni haberdar edersen sevinirim. İnşallah tek seni yolda. Merak ediyorum çünkü. Öyle buradan da Gülsüm ablamı çok çok öpüyorum. Çok çok geçmiş olsun ablacığım. Yarın inşallah ben inanıyorum güzel geçecek ameliyatın. Böyle arkadaşlar bunu unutmuştum dedim. Sizlerden de rica edeyim. Sizler de bir dua edin bu mübarek gün hürmetine. Bütün şifa bekleyen hastalarımıza, bütün rahatsızlık olan, rahatsız olan insanlarımıza Rabbim şifa versin. Öyle. Amin diyelim ve hoşça kalın.